Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kendi hazırlamış olduğum denemeden güzel bir soruyla tekli soru çözümlerine devam ediyoruz. Almina yaz tatilini geçirmek için gittiği yaylada sıcaktan bunalıp ayran yapmayı karar verir. Buzdolabından aldığı yoğurdu bir sürahi içine koyup üstüne su koyduğunda şekil 1'deki gibi dengede kaldığını görüyor. Arkadaşlar soru çözümünü aşama aşama devam edelim. Şekil 1'de Almina yağlı yoğurdun üzerine, arkadaşlar bunun içinde tereyağı var. Yağlı yoğurdun üzerine suyu koyunca bu şekilde sürahide dengede kalmış. Tabii ki yoğunluğu büyük olan alt tarafta olur. Yani yağlı yoğurdun yoğunluğu şekil 1'de yukarıdaki suyun yoğunluğundan büyüktür. Yoğunluğu büyük olan malzeme aşağıdadır. Almina tahta kaşıkla iyice karıştırıp yeterince beklenile sürahinin alt tarafında ayran, üstünde tereyağı biriktiğini gözlüyor. Arkadaşlar şekil 1'de bunun içerisine bir tahta kaşıkla karıştırdığı anda tabii ki yoğurdun içinde tereyağı vardır. Tereyağı arkadaşlar yoğunluğu küçük olduğu için yukarı doğru hareket gözlemiş. En son şekil 2'de en üst tarafta tabaka olarak da tereyağı kalmış. Burada arkadaşlar şunu çıkartılabiliriz. Alt tarafta yoğurdun yoğunluğu hem suyun yoğunluğundan büyük hem de arkadaşlar karıştırınca içindeki tereyağı yukarı doğru çıkmışsa yoğurdun yoğunluğu sudan da büyük olur arkadaşlar, tereyağdan büyük olur. Peki onu da şuraya yazalım arkadaşlar. Yoğurdun yoğunluğu yani saf yoğurdun yoğunluğu arkadaşlar suyun yoğunluğundan büyüktü. Aynı zamanda saf yoğurdun yoğunluğu tabii ki buradan tereyağının yoğunluğundan daha büyük olur. Peki yoğurtla suyu karıştırdığımız anda ayran oluşmuş. Arkadaşlar karışımın yoğunluğu daima karışıma katılan sıvıların yoğunlukları arasında değer alır. Eğer suyla yoğurdu karıştırıp ayran oluşmuşsa ayranın yoğunluğu suyla yoğurdun yoğunlukları arasında değer alır. Yani burada yoğurdun yoğunluğu en büyüktü. Arkadaşlar suyun yoğunluğu en küçüktü. Suyla yoğurdu karıştırıp oluşturan ayranın yoğunluğu da bunların yoğunlukları arasında değer alır. Unutmayalım arkadaşlar, yoğunluğu büyük olan alt tarafta olur ve karışımın yoğunluğu karışıma katılan sıvıların yoğunlukları arasında değer alır. Şimdi Almina'nın kuzenlerinden hangileri doğru söylemiş ona bir bakalım. Nurefşa'dan başlayalım. Ayranın yoğunluğu su ve yoğurdun yoğunlukları arasındadır. Arkadaşlar ayranın yoğunluğu karışıma katılan sıvılar suyla yoğurdun yoğunlukları arasında değer alır. Nurefşan için doğru. Ömer, yağlı yoğurdun yoğunluğu yağsız yoğurdun yoğunluğundan küçüktür. Arkadaşlar yağlı yoğurdun içerisinde tereyağı vardır. Tabii ki tereyağının yoğunluğu küçük olduğu için karışımın yoğunluğu da küçük olur. Ama saf yoğurdun yoğunluğu da daha büyüktür. Yani yağlı yoğurdun içinde tereyağı olduğundan yağlı yoğurdun yoğunluğu yağsız yoğunluğundan küçük olur. Ömer için de doğru. Hilal, tereyağının yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktür.
Arkadaşlar yoğurdun yoğunluğu sudan büyük. Yoğurdun yoğunluğu tereyağından büyük ama suyunun tereyağından büyük veya küçük olduğu hakkında bir kesinlik bir şey söyleyemeyiz. Hilal için de yanlış. Nurevşan ve Ömer cevap şıkkımız D'dir.